Çocuk yetiştirme süresiyle Türkiye'deki doğum borçlanmasının farkı nedir diye bir soru yöneltilmiş. Nedir aradaki fark?
Şöyle diyelim, doğum borçlanması Türkiye'de daha önce konuştuk aslında, doğum borçlanmasının içinde önceden yoktu. bir on iki bin sekiz sosyal güvenlik reformuyla sosyal güvenlik hayatına girdi. Ama Almanya'daki doğum yapan bayanın çocuk yetiştirmesiyle Türkiye'de doğum borçlanması aslında birbirinden çok farklı.
Hmm, ayrı konular o zaman.
Temel çok ayrı gibi. Temel farklar şunlar: Türkiye'de çocuk yetiştirdiğiniz için devlet size bir sigortalılık süresi tanımaz. Sigortalılık süresi kazanabilmeniz için sizin para ödemeniz gerekir. O parayı ödediğiniz noktada bir sigortalılık süresi kazanırsınız. Ama Almanya'da para ödemenize gerek yok. Sadece çocuğu yetiştirmiş olmanız yeterli. Çocuğu Almanya'da yetiştirmişseniz Almanya size bir sigortalılık süresi tanır. Bir ikinci fark da Almanya'da işe girişten önce, işe girişten sonra çocuğu dünyaya getirmiş olmanız önemli değil. Çocuğu ne zaman dünyaya getirmiş olursanız olun, işe girişten önce ya da sonra bir e, bu çocuk yetiştirme süresi size tanımlanır. Ama Türkiye'de işe girişten sonra doğum yapmışsanız ancak bu süreyi borçlanabilirsiniz. Böyle temel ayrılıklar var aralarında.
Aslında bayağı bir ayrılık var. Yani çok.
Evet. Sadece bizdekinin adı var. Doğum yaptığınız için bir süre borçlanıp para ödeyip kazanabilirsiniz ama Almanya'da gerçek anlamda çocuk yetiştirdiğiniz için emekliliğe dönüşen bir sistem var diyebilirim.